Ali amca, yine sürü atlatmaya gideceğiz değil mi beraber? hele <laughs> bak hele, ne kadar meraklı çoban yamağı olmaya. Sana kalem yaraşır Cemal, sen okuyacaksın inşallah. Ben okuyacağım Ali amca, doktor olacağım. Öyle mi? Hele şuna bak ya. Ya kız çocuğu işte, kafası nasıl oğlandan önde gidiyor? Maşallah sana, oku tabii ya. Sizde ana sözü olsun. Ben okuyamadım. İçime dert oldu. Ama sizi okutacağım söz. Tamam mı? Benim güzel kızım. Daha iyi yani yemeğinizi yola çıkacağız ha. İz var mı İlyas? Maalesef yoktur ağam. He. Herkes avluya toprağa. Emrin olur. Hele gel bakalım. Hoppa. Evet. Gel Haydi bakalım. Zeynep. Haydi yola koyulmalı. Ali. Kimsiniz ulan siz? Ben de onu soracaktım ya. Asıl sen kimsin? Zeynep'i kaçıracaksın. Cafer o. Zeynep, yürü babana götüreceğim seni. Hiçbir yere gelmiyor. Yolumuza taş koymaya kalkma, altında kalırsın. Neyine güveniyorsun oğlum sen? Seni burada parça pinçik ederim, konuşmaya çene bulamazsın. Hele bir dene bakalım. Kimin çenesi suratında kalıyor? Hıcağı <laughs> ver Kurban olayım etme, ne olur bırak yolumuza gidelim. Ne olur yalvarırım. Nasıl olur kızım böyle bir şey? Babana nasıl hesap veririm sonra? Her yerde didik didik sizi arıyorlar. Bu kaçma işi yalan. Zeynep geç arabaya. Yok. Yakın ala şunu. Yok Ali. Ali! Alın çocukları. Hayır! Bu, alın çocuklar, geçin. Bırak. Bırak. Alın çocuklar, geçin. Hadi. Bırak. Hadi. Hadi. Alın çocuklar, geçin. Bu bu bu, bu, Hadi. <Moon> bırakın, ne Ali. Ali içeri. Ali Ali ah, bırak onu Ali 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 Ali